Babil'in, Ninova'nın mirasçısı, Mezopotamya'nın merkezi, Fırat'la Dicle'nin düğün yeri Irak. Binbir Gece masallarının şehri, Darüsselam, yani barışın ve adaletin şehri adıyla kurulmuş olan kadim kent Bağdat. Dördüncü Murad'ın fethiyle beraber Osmanlı'nın en önemli eyaletlerinden biri olan, yirminci yüzyılın başlarına kadar bir Osmanlı kenti olan, şiirin, ticaretin ve sanatın iç içe geçtiği görkemli şehir. Coğrafyasıyla halkının kaderine hüzünlü kahramanlıklar katan masallar ülkesi. Sezai Karakoç'un şiiriyle o Bağdat ki, ne kadar uzaktık Dicle'den, çok yakınında doğmuşken. Dicle ki aşağılarda köpüklerinden bir şehir doğurmuş, Bağdat'tır bu, senin ülken. Bağdat'tır bu kardeşim, senin ülken. Ayın Dicle'ye düşüp toprağa yükselmesi yeniden. Ayna koparmak boyuna, ayna koparmak güneşten. Açık ve seçik bir fetih, kılıçla yarılan güneşten. Senin şehrin, benim şehrim ve hepimizin şehri. Bir nehrin şehri ki bizi yıkamıştır ruh ve beden. İçimizde akmıştır gece ve gündüz demeden. Gövdesinde izler, benekler taşır Kara Amid Kalesi'nden.
Yaralar, kaplan derisini cam gibi süsleyen, gönül yaraları fizik ötesinden. Ve diyor ki haberci, yanan ay, sönen gün benim, çöken akşam, gelen geceyim ben. Neden anlamadın bütün bunları sen? Ey Bağdat'ın altın anahtarını küle çeviren! Tarihten bugüne uzanan Bağdat'ın trajedisi, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın elinden çıkışıyla başlar. Birinci Dünya Savaşı'nda Irak cephesi, emperyalizmin güçlü kolu İngilizlerin Basra'yı işgaliyle açıldı. Hindistan yolunun güvenliği için Kızıldeniz ve Basra Körfezi'ni kontrol etmek isteyen İngilizler, Almanların açık denizlere ineceği korkusuyla bu işgali başlattı. İngilizlerin Basra'ya adım atışı, masallar ülkesinin kalbine bir daha hiç kapanmayacak öyle ölümcül bir yara açtı ki, nesiller boyu sızısı bölge halkına miras kaldı. Savaş yıllarında petrolün artan önemi ve sanayideki kullanım teknolojisinin gelişmesine paralel olarak İngiliz yönetimi içerisindeki siyasi kanat, bölgenin işgalini sadece Hint yolu için değil, taşıdığı bu yeni zenginliğe el koyabilmek için de gerekli görmekteydi. İştahı kabarmış sömürgeci canavar, bölgenin yeraltı ve yerüstü zenginliklerine el koyabilmek için bütün o sinsi oyunlarını planlamış ve uygulamaya başlamıştı. Irak'ın işgali bu nedenle Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında emperyalist paylaşım mücadelesinin ekonomik maksatlarındaki önemli değişimin de sahnesi olmuştur. Ah, Batı'nın kanla çizilmiş sinsi planı! Darüsselam ülkesinin kara yazısı, Gülistan'ı viraneye çeviren oyunlar. Bu kanlı oyunun ilk perdesi İngilizlerin Ekim bin dokuz yüz on dörtte Bahreyn'i, Kasım bin dokuz yüz on dörtte Fao Yarımadası'nı işgal edip ardından Bağdat'a bağlı önemli bir liman kenti olan Basra'yı ele geçirdikleri gün açılmıştır. Orta Doğu için karanlık ve kanlı bir geleceğin başlangıcıdır bu işgal. O gün Irak halkının kadim vatanı için dökmeye başladığı gözyaşı Fırat ve Dicle'ye kardeş olmuştur. Ey kederli ülkenin nehirleri! Fırat, Dicle ve kanlı gözyaşı! Esaretle kavrulan toprakların hayat iksiri! Yeşerir mi yeniden birlik ve huzur aktığınız yerlerde? Basra'nın işgali ve İngilizlerin Bağdat'a yaklaşması, İstanbul'da Bab-ı Ali yönetimi üzerinde bomba tesiri yapar. Çünkü Bağdat, askeri önemi bir yana, İstanbul'un yakın doğudaki kardeşidir. Kardeşin vatanına ateş düşmüştür. Irak'ta ülke yanarken, İstanbul'da yürekler dağlanmaktadır. Koşma vaktidir, kardeşe yardım vaktidir.
Bunun üzerine Enver Paşa, Trablus'ta beraber çalıştığı ve Batı Trakya'da örgütçülüğünü ispat eden Teşkilat-ı Mahsusa kurucularından Süleyman Askeri Bey'i göreve çağırır. Cephe komutanlığına atanan Süleyman Askeri Bey, aşiretlerden ve gönüllülerden yararlanarak topladığı kuvvetle İngilizlere taarruz eder. Irak'taki birliklere ek olarak gönüllülerden oluşan taburun adı, Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'e izafeten Osmancık taburudur. Süleyman Askeri Bey, birlikleriyle beraber önce İran'ın Ehvaz kasabasına girerek düşmanın faydalanmasını önlemek için petrol boru hattını tahrip ettirdi. Ocak bin dokuz yüz on beş tarihinde Osmancık taburu Dicle kıyısında keşif yapan İngiliz birlikleriyle karşılaştı. Çıkan çatışmada Süleyman Askeri Bey ayağından yaralandı. Süleyman Askeri bu keşif birliğinin asıl birlikler olduğuna kanaat getirerek Basra'nın geri alınmasına karar verdi. Bu karar bir kahramanlık trajedisinin başlamasına neden olacaktı. Dicle kıyısında karşılaştığı İngiliz Keşif Birliği'ni asıl kuvvet sanan Süleyman Askeri Bey, aldığı yara nedeniyle sedyede olduğu halde dokuz bin kişilik bir gücün başında Basra'ya doğru ilerlemeye başladı. Nisan bin dokuz yüz on beş günü Şuaybe civarındaki Bercesiye adlı ormanın etrafında İngilizlerle karşılaşıldı ve çatışma başladı. Süleyman Askeri Bey savaşı sedyede yönetmekte, adeta sedyede savaşmaktaydı. Yaşanan muharebe sonucunda Türk tarafı mevcudunun yarısı olan dört bin beş yüz kayıp verir. Bu çok ağır bir kayıptır. Onurlu bir asker olan Süleyman Askeri Bey, yaşanan bozgunun suçlusu olarak kendisini görür. on dört Nisan bin dokuz yüz on dört günü tabancasıyla başına ateş ederek hayatına son verir. Bercesiye ormanında ağaçlar ağlar şanlı Türk şehitlerine. Yas tutmaya zaman yoktur. Vakit dar, savaş zordur. Kan ve gözyaşı altındadır Irak. Halk perişan, düşman acımasızdır. Vakit, ya Allah deyip düşmana göğsünü siper etme vaktidir. Askerinin naaşı yardımcısı olan Binbaşı Ali tarafından birliğe duyurulmadan Nahiliye'ye getirilir. Irak Genel Komutanı olan askerinin cenazesi bir çadır içinde yıkanır ve aynı çadırda büyük bir saygı ve üzüntü içinde gömülür.
Ancak sömürge canavarının eli kolu her yerdedir. İngiliz ajanı Arabistanlı Lawrence, Süleyman Askeri'nin şehadetini öğrendiğinde Mekke'de Şerif Hüseyin'in yanında yakında başlatacağı isyanın planlarını hazırlıyordu. Lawrence, Süleyman Askeri'nin ölümüyle ilgili şöyle der. Onlar devletlerinin mevcudiyetini devam ettirebilmek için fevkalade fedakarlıklara ihtiyacı olduğunu hissetmenin bilinciyle her şeyi yapmışlardır. İmparatorluğu oluşturan unsurlarsa her ne pahasına olursa olsun ayrılık davasındaydılar. İntihar ettiği haberi bize geldiği zaman Mekke'de Şerif Hüseyin'in sarayındaydım. Hüseyin Paşa bana, bunlar böyle ölmesini de bilirler dedi. Evet, öyleydi Türk askeri. Savaşırken kahraman, ölürken mağrur. Bu bir ölüm kalım savaşıydı. Ölmek, savaşın en önemsiz gerçeğiydi. Sömürgeci canavar, Basra'dan tüm Orta Doğu'ya yayılmaya çalışırken, Türk askeri düştüğü yerde kalır mıydı hiç? Kalmadı elbet. Kalanlar kalktı ve yoluna devam etti. Allah yar ve yardımcıydı elbet. Basra'nın işgalinden sonra Türk kuvvetleri Basra'yı tekrar geri almak, İngilizlerse Bağdat'ı ele geçirmek amacıyla Irak'taki kuvvetlerin sayısını artırmaya başladılar. Bu bölgedeki Türk kuvvetlerinin başında Nurettin Paşa bulunuyordu. İngiliz kuvvetlerini ise General Townsend komuta ediyordu. Tarihler yirmi iki Kasım bin dokuz yüz on beşi gösterirken İngilizler, Bağdat'ın güneyinde bulunan Selman-ı Park'ta savunma için bekleyen Türk kuvvetlerine bir taarruz harekatı başlattı. Bu, emsali ancak Çanakkale'de görülen şiddetli bir saldırıydı. Türk kuvvetleri kırk beşinci Tümen'in başında cephe komutanı Albay Nurettin Bey ile aynı rütbede olan Enver Paşa'nın amcası Halil Bey vardı. İngilizlerin cephe hattını yarma yolundaki çabası başarıya ulaşmak üzereydi. Albay Halil, ihtiyat kuvveti olarak beklettiği beş taburuna şu emri verdi. Ateşle beraber süngü hücumuna kalkılacak ve düşman sağ tarafından vurulacaktır. Çarpışma ölümünedir ve ölene kadardır. Türk askeri imanla şaha kalktı mı önünde ne durabilir ki? Beş taburun dalga dalga saldırısı İngilizleri şaşırtır. Ağır kayıplar verirler ve Kut'ül Amare'ye çekilirler.
Türk kuvvetleri Kut'ül Amare'yi kuşatır. Kut kuşatmasının tüm yetkisi Albay Halil Bey'e verilir. Albay Halil Bey, beş ay sürecek kuşatma boyunca İngilizlere nefes bile aldırmaz. Çıkışı kalmayan İngilizler yirmi bir Ocak bin dokuz yüz on altı sabahı Türk Birliği'ne saldırır. Halil Bey'in de elinde silahı en ön safta kahramanca çarpıştığı bu savaşta İngilizler yaklaşık sekiz bin ölü verip geri çekilirler. on Mart bin dokuz yüz on altıda Halil Bey, General Townsend'a bir mektup yazarak teslim olmalarını ister. Mektuptan bir gün sonra İngilizler yine hücuma kalkar ama Türkler tarafından geri püskürtülür. on dört Nisan'da İngilizler tekrar taarruza geçer. Ancak bu taarruzda binlerce İngiliz'in ölümüyle sonuçlanır. General Townshend, çaresiz durumundan kurtulmak için en iyi bildiği yöntemi kullanmaya karar verir. Bilindik bir İngiliz oyunuyla Halil Paşa'ya bir milyon İngiliz sterlini rüşvet teklif eder. Halil Paşa, başka şartlar altında sana cevabım, silahımdan çıkan kurşun olacaktı der. Aynı teklif bu sefer iki milyon sterline yükseltilir, sonuç değişmez. O gece Kut'tan büyük infilak sesleri duyulur. İngiliz General Townshend tüm cephanesini imha ettirmektedir. Patlamalar kesilince Halil Paşa, alay komutanı Albay Nazmi'ye şehre girmesini emreder. Ve Kut'taki İngiliz güçleri teslim olur. Bir süre sonra Halil Paşa da şehre girip İngiliz komutanın makamına çıkar. General silahıyla kılıcını masanın üzerine koymuştur. Sömürgeci canavarın bir kolu kahraman Türk birlikleri tarafından kesilmiştir. İman karşısında dize gelmeyecek güç mü vardır? Türk ordusu şaha kalkmıştır bir kere. General Townshend anılarında Halil Paşa'nın şu konuşmasını kaydeder. General, uzun zaman şan ve şerefle taşıdığınız silahlarınız yine sahibine aittir. Onları alınız. Üzülmeyiniz. Plevne kumandanı Gazi Osman Paşa ne muamele gördüyse siz de aynısını göreceksiniz. Halil Paşa, İngilizlerin Irak'taki Osmanlı esirlerini bin bir eziyetlerle Hindistan'a götürdüklerini bilmekte ve İngilizlere bu şekilde bir insanlık dersi vermektedir. Şanlıdır Türk askeri, onurludur. Cephede bir arslan gibi çarpışarak mağlup ettiği düşmanına bile ölçülü davranmaktadır.
Tarihe Kut'ül Amare Zaferi olarak geçen ve yaklaşık beş ay süren kuşatmanın ardından on üç general, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz İngiliz askeri esir alınmıştı. İngilizler kırk bin kayıp verirken Osmanlı birliklerinde ise yirmi beş bin askerimiz şehit olmuştu. Kardeş toprağına karışan yirmi beş bin Türk fidanı. Yeşil midir hala Bercesiye Ormanı? Hüzünlü bir rüzgarın sesi duyulur mu acaba Çanakkale'de olduğu gibi? Halil Paşa, Kut Zaferi üzerine yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı tarihli günlük ordu emrinde şu tarihi notları düşüyordu. Arslanlar, bugün Türklere şerefü şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın müşemmes semasında şühedamızın ruhları şadühandan pervaz ederken, ben de hepinizin pak alınlarından öperek cümlenizi tebrik ediyorum. Bize iki yüz seneden beri tarihimizde okunmayan bir vakayı kaydettiren Cenab-ı Allah'a hamdü şükür eylerim. Allah'ın azametine bakınız ki, bin beş yüz senelik İngiliz devletinin tarihine bu vakayı ilk defa yazdıran Türk süngüsü oldu. İki senedir devam eden Cihan Harbi böyle parlak bir vaka daha göstermemiştir. İşte Türk sebatının İngiliz inadını kırdığı birinci vakayı Çanakkale'de, ikinci vakayı burada görüyoruz. Bugüne Kut Bayramı namını veriyorum. Ordumun her ferdi, her sene bugünü tesid ederken şehitlerimize Yasinler, Tebarekeler, Fatihalar okusunlar. Şühedamız hayatı ülviyatta, semavatta kızıl kanlarla uçuşurken, gazilerimiz de gelecekteki zaferlerimize gözcü olsunlar. Mirliva Halil, altıncı Ordu Komutanı, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı, Bağdat. İngilizlere göre ise Kut yenilgisi, bin sekiz yüz kırk ikideki Kabil bozgunundan beri İngiliz ordusunun yaşadığı en aşağılayıcı hezimetti. Bu İngiliz siyasetini Dışişleri Bakanı Lord Balfour'un İstanbul'daki İngiliz Yüksek Komiserine yazdığı özel mektup ortaya koyuyordu. Mezopotamya, Suriye ve Arabistan'da tarafımızdan işgal altında bulundurulan ülkelerin Osmanlı egemenliğine yeniden dönmemesi siyasetimizin değişmez bir parçasıdır. Bu nedenle Mısır ve Hindistan'daki Müslüman uyruklarımızın, Türklerin tamamen yenildiklerini anlamalarını özellikle istiyoruz. Bu, İslamlığa, Turancılığa ve genel olarak İslam'ın siyasi gücüne öldürücü bir darbe indirecektir.
Sonuçta yirminci yüzyılın petrole bağlı yeni güç dengeleri kazandı ve bütün Orta Doğu parçalandı. Şerif Hüseyin ve diğer ayrılıkçı Arap liderleri, savaş boyunca kendilerine vaat edilen bağımsız Büyük Arap Devleti'nin bir kandırmacı olduğunu geç de olsa anladılar. Anladılar da Bade Harabül Basra. Ama Basra, Bağdat, Musul, Kerkük gibi şehirler Anadolu'dan uzak düşmenin hasretini ve acısını hiç dindiremedi. Hala dindiremiyor. Süleyman Askeri'nin, Halil Paşa'nın, Uceymi Sadun'un, Trabzonlu Binbaşı Adil Bey'in, Özdemir Bey'in, Irak'ı ise Dicle ve Fırat'ın Anadolu'dan akıttığı suyla bu hatıraları hala bağrında besliyor. Kut'ül Amare'de, Şuaybe'de, Telafer'de toprağa düşen şehitlerimiz ise vatan ve onur için ölümsüzlüğe kavuşmanın huzuru içinde yatıyorlar. Kut'ül Amare'de yenilenler, Sykes-Picot Anlaşması'yla Osmanlı'yı nasıl böleriz tartışmasını yaptılar. Bu anlaşmanın arkasında Anadolu'yu Rumeli'den koparmak vardı. Kut'ül Amare Zaferi'nin yüzüncü yılında Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı şöyle diyor. Şimdi ya Kut'ül Amare kazanacak ya Sykes-Picot kazanacak. Her gonca gül bir gül yüzlüğü hatırlatır. Her gül yüzlü gülzara dönmüş yerleri. Kut'ül Amare'yi, Çanakkale'yi, İbrahimce ateşler içre hey, gülderen erleri. Ölümlerden ölüm beynindendi, beğenmedik. Ölümlerden ölüm beğenmek, ölümü beğenmekti hülasa, hayatı seçtik. Öyle bir dirilik umduk ki umudun bittiği yerde, umut kesmeyip haktan, diz çöktü ölüm biiznillah. Ona tepeden baktık müstehzi. Ölmek yok, ölmeden ölüye saymışlar ne gam. Ölmek yok, ölmeden mezara koymuşlar ne gam. Çekmez ama akıl denen terazi, ölmek yok bize meydanı gazada. İki dirilikten birisi kesin, haydi ya nasip, ya şehit olmak var, ya şanlı.